Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mobile Legends oynayacağım. Yorumlara Mobile Legends videosu çekmem için gelmişti. Yani yorumlara gelmişti Mobile Legends oyunun videosu. Onun için Mobile Legends videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet. Tekrar bağlandı. Çünkü oyuna çık gir yaptım arkadaşlar. Hemen bağlanır diye düşünüyordum. Arkadaşlar önceki PUBG videosunda da duydum ki jırt jırt diye ses geliyor arkadaşlar. Önceki PUBG videosunda ki eminim bunlara gelecektir jırt jırt diye ses. Nedeni hiçbir şekilde bilmiyorum ama çoğunlukla elimdeki cihazdan arkadaşlar çok iyi çekim yapamıyor bu cihaz. Elimdeki cihaz. Elime yeni cihaz geçecek arkadaşlar birkaç aya. O zamana kadar bununla, yani bu cihazla çekim yapacağım. Allah Allah, ne oldu buna? Buna gene girdi. Ha, bu sefer herkes bağlanıyor. Tamam, herhalde bu son. Neden girmedi buna hala? Ben ne demem. Arkadaşlar elime yeni cihaz geçene kadar böyle ses gelmeye devam edebilir. Kesinlikle benimle alakası yok. Elimdeki cihazdan dolayı. Oyun bayağı bir ilerlemiş. Neyse, Allah'tan 1,5 dakika geçmişiz de.
Topla çekil.
Öyle kaçamazsın.
Ben sandım buraya kadar ittirdiler. Ne oluyor? Ne yaşıyorsun lan sen?
Kuleniz yıkıldı.
Toplan.
Vur şuna bir tane.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Aynı şekilde bir tane daha.
Geri çekil.
Bir tane daha Q. Evet. Çok güzel. Bunu da alırız. Gel. Layla da gelir birazdan arkadan.
Geri çekil.
Vurdum abime. Vuramadım. Layla base'e gitti. Şimdi gelecek bizi kesecek. Kaç abi.
İstediğin gibi vurabilirim.
Bu arada beni duymuyor ama böyle konuşuyorum. Aynısı.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim. Adam eridi 2 saniyede.
Susadın evlat.
Toplan.
Arkadaşlar adamlar 4 seviye, ben 2 seviyeyim. Çok geç kaldım o yüzden. Abi eritmesi çok normal. Adamların ultisi var.
Öyle kaçamazsın.
Pardon.
Toplan.
Eceline mi susadın evlat?
Yanlışlıkla gittim bana aldım ya. Link falan alacaktım normalde de. Yanlışlıkla gittim bana falan aldım. Bu hiç iyi olmadı. Alırız. Bir de yanlış W attım. W'nin kırmızılaşmasını bekleyecektim. Öyle daha çok vuruyordu. Bilenler vardır illaki. Vurdum buna. Çok az hasar ya. Bu ne?
Vurabilirim.
Adam benden çok az hasar yedi. Aa, kör oldum.
Susadın evlat.
Toplan.
Keserim keserim kestim. Ben de kestim.
Bir düşmanı katlettin.
O adam orada ölmeseydi var ya.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
No. Kardeşim kule yıktırma ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir 4 seviye olsaydım en azından dürtebilirdim de adam bana kafama gelecek.
Toplan.
Az öncekinin aynısı. Öldüm çık.
Düşman seri katile bağladı.
Heh.
Kuleniz saldırı altında.
Çok kastıymış.
Takımın bir kule yıktı.
Bak sen oğlum adamın onu.
Kuleniz yıkıldı.
3 kere ölmüş, ikisi ona. O ikisi bana. Ya bu AFK olmam çok kötü ya. Hemen çevireceğim arkadaşlar, inanıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve kırmızılaş. Bam.
Eceline mi susadın evlat?
Vurdu mu lan o? Bana vurmadı gibi geldi ama. Kaçma ya. Direnme arkadaş, öleceksin. Ben seni hızlanacağım, yakalayacağım. Öldün, çık.
Bir düşmanı katlettin. Toplan.
Böyle canı böyle 10'dan daha az kalıyor böyle. Canı 10, 15, 20.
Toplan.
Hadi 100 olsun.
Öyle kaçamazsın.
Böyle çok direniyorlar ya böyle, sanki kurtulabilecekler. Artı gelip kesecekler. Sonra gelip kafa ölüyorlar.
Düşman kana doymuyor.
Çok sinirim bozuyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oo.
Düşman 2'de 2 attı.
Adam 7 seviye. Aramızda 3 seviye fark var. Ben bunu keser miyim? Kesemem ki.
Düşman ezip geçiyor.
Adam tek atıyor. Adam 7 seviye.
Düşman seri katile bağladı.
Birazdan 8 olurdu.
İstediğin gibi vurabilirim.
Benim acilen level atlamam lazım.
Eceline mi susadın evlat?
Geliyorum abi oraya, dayan dayan.
Toplan.
Kesersin sen birine.
Toplan. Düşman katledildi.
Gireceğim. Aldım. Alamadım.
Buraya kadar.
XP gelsin de ben daha bir şey istemiyorum ama acilen level atlamam lazım. Birazcık minyon salın bana yani.
Öyle kaçamazsın.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Yok IQ tüm takım gelmek nedir?
Eceline mi susadın evlat?
Takımın bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Neyi keseceğim? Öldün çık.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ölmemiş mi? Oğlum sen Mia'sın. Sen ne kadar nasıl o kadar az hasar alabiliyorsun ya?
Üstünüz saldırı altında. Saldır.
Ya oğlum 2 saniyede gelme, 2 saniyede gelme.
Aman vermiyor.
2 saniye bekle, 10 saniye bekle. Gözüküyor bir saniye sonra hop.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Tüm takım gelin. IQ bu ne? Tek tek yemedi galiba.
Toplan.
Kim lan bu? Van Van.
Öyle kaçamazsın.
Ölünce de yok şu basmadı, yok internet kastı. Hep öyle.
Toplan.
Eceline mi susadın evlat?
Kritiği bırak. Vuramıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Geldi. Bu sefer nasıl geriye gitti lan o?
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Ya sen ne tırna bu ne tek başına gidiyorsun.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağaya ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ölmem ölmem ölmem, kaçacağım. Hızlı veriyor bu karakter.
Öyle kaçamazsın.
Ye.
Düşman destan yazıyor.
Yemedi.
İstediğim gibi vurabilirim.
Toplan. Düşman seri katile bağladı. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Eceline mi susadın evlat?
Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Adam iki adımlık yere ulti atıyor.
Kuleni geri çekil. Toplan.
Direkt atmak zorundayım. Biraz daha ileri gitseydim ölecektim.
Düşman içeriye açtı.
Ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Üstünüz saldırı altında. Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Ya lan ya. 1,5 dakikada neler değişti ya. 1,5 dakika AFK kaldık, oyun bitti ya.
İstediğin gibi vurabilirim.
Yanlış karakter aldım internet yüzünden. Bak görüyor musun bak.
Düşman alan vermiyor. Üst kuleniz saldırı altında.
Yanlış karakter aldım abi internet yüzünden. Üstüne üstlük 1,5 dakika geç aldım. Üstüne üstlük bir oyun kaybediyorum.
Kuleniz yıkıldı. Toplan yakında takımın bir kule yıktı.
0 7 1 4 0 2 4 4.
Öyle kaçamazsın.
Ben de senden AFK'yim. Ben de 2 2. Atma.
Üst kuleniz saldırı altında.
Eceline mi susadın evlat?
Düşman kana doymuyor.
Tek başına gidiyorlar ya böyle. Sanki 1v5 atacak karakterler. Böyle sanki 15'e 20'ye sıfırlar böyle.
Öyle kaçamazsın.
Hepsini kesip dönecek bir canı gitmeden bile. Sanki öyle gidiyorlar ya, bak böyle sinir oluyorum insanlara.
Buraya kadar.
Ulan yanlış attım ya. Biraz daha yukarı atacaktım da. Onu keser miyim? Kesemem. O zaman. Evet.
İstediğin gibi vurabilirim.
Öldüm. Ölmedim.
Geri çekil.
Oğlum senin ne kadar saldırı hızın var öyle? Abi Layla Mia çok fena. Abi nasıl bir karakterler bunlar? Çok kanserler ya. Mia'nın saldırı hızı artı hasarı, Layla'nın acayip kritik hasarı.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Adam 3 tane düz vuruş atıyor Layla.
Düşman seri katile bağladı.
Tek yiyorsun yani.
Buraya kadar. Üstünüz saldırı altında.
W'su, Q'su, ultisi kadar vuruyor zaten.
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bir bitmediniz ya.
2'de 2. Düşman 2'de 2 attı.
Eceline mi susadın evlat? Öyle kaçamazsın.
Bir kuramadım ki. Teke tek gelseler hani alma ihtimalim var. Bazılarının da. Gelmiyorlar aga, o sıkıntı.
Saldır.
Çalan dolu akıllı.
Eceline mi susadın evlat?
Hariç herkeste kaç tane kill
Saldır.
çaldılar. Bro ne haber kanka?
Öyle kaçamazsın.
Siz malsınız.
Toplan.
Bunları oyalayayım bunları diyeceğim de oyalayamadım.
Eceline mi susadın evlat?
Gel biraz daha vur. Bir tane düz vuruşu. Git uzaklaş biraz ya Allah aşkına ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Size gebertin onu.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Heh.
Düşman ezip geçiyor. Üstünüz saldırı altında. Lord'u katletti. Toplan.
İstediğin gibi vurabilirim.
Orada Red'i biraz sağda zaman boşver.
Üstünüz saldırı altında.
Şu an üstüm daha önemli.
Öyle kaçamazsın.
Bak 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 bu almış bak. Yedi bu almış bak çakala bak çakala.
İstediğim
Takımın bir
Bak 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 saldırı hızını görüyor musun bak. Saldırı hızı artı acayip derecede az. Saldırı gücü.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne? Adam sadece düz vuruş bir tane de Q.
Üstünüz saldırı altında.
Q 2100, düz vuruş 1766. Yani lav ruhu ne oğlum? Direkt temel saldırısı etkisi var. Bir de gerçek hasar bulmuş.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Teslim ola bu el dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Ben ne diyeyim yani ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzun maalesef kötü bir şekilde sonuna gelmiş olduk. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.